Memleket için, vatan için yüreğinde kıpırtı hisseden, vatanım namusumdur, vazgeçilmezimdir diyebilen herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Kur'an tilaveti ve dua, protokol konuşmaları, sinevizyon gösterimi, şiirler, müzik dinletisi ve ikramlar. Değerli protokol üyeleri, sevgili misafirler, sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna mütakiben İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım Hatemül Enbiya Habibi Huda Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat.
Şehitlerimizin kanıyla süslendiği, özellikle de 15 Temmuz gecesini birlikte sizlerle her yıl bu meydanda Siverekli hemşehrilerimizle
Misafirler, şimdi duygularını almak ve sizlere hitap etmek üzere Siverek Kaymakamımız Sayın Aziz Gölbaşı'nın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Bayrakları görelim, bayrakları.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak, senin kan kırmızı, ay yıldızı.
Pencere camın daveti duyuldu, aziz vatanın kapıya sırtımı dönemem anne. Silahım doğrulmuş kendi kendime, ordu benim ordum, bu namlu kime? Geç kaldım diyemem, Erol abime, Ömer'ime hesap veremem.
Kala gibi dik başın bulutlarla yarışsın. Dalga dalga saç.
Boğaz'da askeri hareketlilik var. Boğaziçi Köprüsü'nün ve Fatih Sultan Mehmet bir terör
Dünyada
عليك يا سيدنا.